Arı stres yaptı. Çok güzel arıcılığı yapmış olduğum yıllar da oldu. Fakat son 2 yıldır çok aşırı giden kuraklıklardan dolayı arılar çok zor günler geçirip çok zor durumda kaldılar. Onun için arılarla ilgili bugün gözlemlemiş olduğumuz durumlarda sıkıntının büyük olduğunu fark ettik. Bu ülke genelinde de böyle. Bunun yanında münhasır bilinçsizce zirai ilaçların kullanımından dolayı arı neslinin süratli bir şekilde yok olmasına doğru giden bir süreç var. Bu süreci bir şekilde önüne geçmemiz, dur dememiz lazım. Eğer ki bunu başaramazsak arısız bir dünya ve mümkün değil. Her şey arıya bağlı ve arının ekolojik sistemine bağlı. Şu an kovanın başındayız. Kovanınızı açmak üzere girişimde bulunuyorum. Evet, körümüzü yaktık ve arımızı açıyoruz. Çünkü arılarla ilgili ülkemizde çok büyük sıkıntıların olduğunu ülkece olarak bilinçli vatandaşlar tarafından bilinmekte. Nedir bunlar? Tarımsal ilaçlar, hasta arı hastalıkları ve kurak giden yıldan dolayı yılda 2-3 sağım yapılmakta olan önceki yıllara göre bu durum şu an tamamen ortadan kalkmış durumda. Ve en kötüsü de nedir diye soracak olursak, arılar doğru düzgün oğul bile vermiyorlar kuraklıktan dolayı. Mesela şu an göründüğü üzere bir çıtamızı çıkardık. Bu arı bir buçuk ay önce oğul saldı. Arkasından ana arının çiftleşmesi sonucu tekrardan yumurtlama dönemine geçtiği için kontrolünü yapıyoruz. Fakat yapmış olduğumuz kontroller sonucunda kuraklığa bağlı Evet, kuraklığa bağlı sorundan dolayı ana arı şu an işlevini yapmamış durumda. Yıl böyle giderse arı nesli de zor günlerden geçip ve yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalacak. Ve bunun nazarında tarımsal ilaçların bilinçsiz de kullanılması ve arıları neslini çok büyük etki ölçüde tehdit ediyor. Ve bir örnek verebilirim. Geçen yıl komşu köyde ovaya getirdiğimizde arıları, fakat orada arılarımın büyük ölçüde zirai ilaca maruz kaldığını fark edip arıları son anda yok olmaktan kurtardık. Çünkü arı olmazsa dünya olmaz, arı olmazsa insan olmaz. Zirai ilaçların akşam üzeri arıların kovanlarına girdikten sonra yapılması büyük ölçüde arı neslini koruyacaktır. Çiftçimizin bilinçli olması, zirai ilaçların nerede, ne zaman, hangi saatlerde kullanılması, buna bağlı bilinçli hareket edilirse bu bilinçli hareket hepimizi bir şekilde kalkındıracaktır.